Değerli misafirlerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. İyi seyirler.
Usta senin kız değil mi bu ya?
Bal gibi de gördü. Cool takılıyor sadece. Buraya doğru bakarsa selam veririm. Selam verirse devamını getir. Şimdi yapamazsan bir daha asla yapamazsın.
Öyle mi dersin?
Öyle derim. Neyse canım.
Geldim geldim. Taksim'deyim, meydanda. Evet önündeyim. Sen neredesin? Göremiyorum seni.
Emre buradayım.
Harun.
Kardeşim. Kardeşim nasılsın?
Tamam kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Neydi o günler be?
Hey be, lise yıllarımız ha. Okul, lise aşklarımız.
Ben de onu soracaktım. Ne oldu senin çömez?
Aynen devam. Hiç ayrılmadık.
Helal sana be kardeşim. Çok istikrarlı çıktın ha.
<laughs> Hatta bugünlerde ona evlenme teklif etmeyi planlıyorum.
Ee, ne bekliyorsun? Bir sorun mu var?
Yo, bir sorun yok. Ya bir sorun yok da yani böyle evlenme teklifini böyle daha sıra dışı, yani olağanüstü, böyle daha değişik bir şekilde yapmalı.
Anladım anladım. Sen sürpriz olsun istiyorsun.
Ha ha evet, sürpriz gibi bir şey.
Ne bileyim ya. Yemeğe gitseniz, yemekte garson yüzükleri geçsin.
Ha. <laughs> Oğlum ben heyecandan yüzüğü yutarım. <laughs> Olmaz, başka bir şey olmalı bu.
O zaman Aşıklar Tepesi'ne çıkın.
Ne ola? Hı.
Ağaçlara karılın. Benimle evlenir misin diye.
Ya bu da çok klasik. Hem orası tepe mepe filan. Yok yok, bu da değil. Daha değişik bir şey olmalı.
Gitarını al, camının önüne git, serenat yap.
Ya bu da çok eskidi ya.
Usta, sen çok zor adam olmuşsun abi. Hiçbir şey beğenmiyorsun.
<laughs> Tamam beğenmiyorum da şimdi bu bir şey değil, çözüm değil. Başka bir çözüm üretmeliyiz. Böyle değişik bir şey bulmalıyız. Evlenme teklifi.
Ha, bir şey buldun yani.
Evet buldum, buldum tabii.
Ne buldun?
Hem de hiçbir şekilde reddedemeyeceğim bir şey.
E tamam hadi söyle de duyayım artık.
Neredeyiz biz?
Tiyatro sahnesindeyiz.
İşte evet, sahneden, tiyatro sahnesinden benimle evlenir misin diyeceksin.
Evet, evlenme teklifimi bu sahneden yapacağım. Ve perde!
Hayatımda kendimden daha değerli olan ve benim için burada şu anda bu sahnede bulunan, hayallerine hayallerim dediğim, kendisini çok sevdiğim bir arkadaşım bana tiyatroyu ne kadar çok sevdiğini ve bu sahnede rol almak istediğini, bu sahnede bu duyguları, bu heyecanı yaşamak istediğini söylemişti. Ve ben bugün burada, bu dakikadan sonra bu sahnenin bize ait olduğunu, rollerin tamamen gerçek ve bizim olduğunu, burada tiyatro heyecanından çok aşkın, sevginin heyecanının olduğunu söyleyerek kendisini buraya yanıma davet ediyorum. İyi ki varsın. Sana bana dair şeyleri söylerken ne yüzümü saklıyorum ne de hüznümü. Ve sonra zaman tükeniyor, ayrılıyoruz. Yönlerimizi fark etmeden. Sanki bir yanım sende kalıyor. Adeta dengem bozuluyor. Artık sensiz eve dönüşleri, sensiz sokaklarda yürüyüşleri istemiyorum. İstemiyorum artık. Sensiz tek kişilik yastıklarda uyumayı, tek kişilik yataklarda uyanmayı. Ne mi istiyorum? Sadece seni istiyorum. Benimle olmanı istiyorum.
Yastığınla, sıcağınla, kalbinle, tüm hayallerinle gelir misin? Benimle evlenir misin aşkım?
Evet.
Değerli Sürpriz Perisi ekibi, organizasyonu ve baş mimarı Şirin Hanım'a buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kendisini yanına alalım.
Ben sizi tebrik ederim asıl.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sanki e, bir sihirli el vardı burada. Hiçbir şeyi hissettirmeden, hiçbir şeyi kimseye göstermeden, anlaşılmadan e, çok güzel bir şekilde organize ettiler. Bana çok yardımcı oldular. Ben de onlara keza yardımcı oldum. Ve süper bir organizasyon çıktı.